İsmim Erdal İnan, Malatya Akçadağ Ören Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Kayısı çiftçiliği yapıyoruz. Hasat şu an devam ediyor. Yani yaklaşık %30-%35 bir hasat oldu. Meyve halen dalında ve sergenlerde devam etmekte. Yani sorun olmadığı sürece böyle bir 20-25 gün kadar süreceğini düşünüyoruz. Bu sene bol bir meyve var. Kayısıda şu an için sıkıntılarımız var. İşte yaşanan sorunlar işçi yomyelerinden dolayı valiliğin açıklamış olduğu yomyeye çavuşlar uymuyor. İşte, yol parasıdır, çavuşluktur, aşçılıktır, bu tür sıkıntılar yaşamaktayız. İşçi bulamıyoruz zaten. İşçi Malatya'nın genelinde hasat devam ettiğinden dolayı işçi gelmiyor. Gelen işçi de kara borsa diye hitap edersek işte o şekil bir piyasa oldu. Gelen işçi artık kendi başına yomya belirliyor. 250 isteyeni var, 210 isteyeni var, 300 isteyeni var. Çavuşluk parası 750 bin lira diyeni var. Yol parasına 7,5 milyar istiyorlar. Kaleden buraya adam getiriyor yolcusunu 7500 lira yol parası alıyor. Bunlara yani herhangi bir yetkili müdahale de bulunmuyor. Ondan sonra çocuk işçiler halen devam ediyor. 10 yaşı, 12 yaşı işçiler çalışmakta şu an için bahçelerde. Bundan dolayı insanlar sıkıntı yaşıyor. Kayısıda hasat devam ediyor, sıkıntılar da devam ediyor. Bunun önüne geçilecek bir çözüm, herhangi bir şey yapan kimse yok bu aşamada. Ama yine de buna şükür güzel bir sezon yaşıyoruz. Kayısımız bol, bu sene bereketli bir sezon. Meyvelerimiz güzel, ağaçlarımız tutkun. Bir yandan da yaş meyve diye adlandırdığımız şekilde hasat devam ediyor. Hem kuruya çalışılıyor şu an hem de yaşa çalışılıyor. İnsanlar bu şekil bir düzen kurmuş devam ediyor. Fakat tek sıkıntımız şu an için işçi. Bulamıyoruz, bulduğumuz işçiyi çalıştıramıyoruz. Çalıştırdığımız için de parasını ödeyemiyoruz. Tek sıkıntımız bu.
Cahit Zafer Leventoğlu, Akçadağ merkezde kayısı üreticisiyiz. Aynı zamanda kayısı alım satımı da yapıyorum.
Battalgazi bölgesi, İzollu bölgesi kayısı hasatının sonuna geldi. Bizim bu bölgelerde de %30, %35 başladı. Dağlık bölgeye bir hafta sonra geçilecek. Bir hafta sonra da yani şu anda Malatya'nın genelinde %40'lık bir hasat dönemi geçmişte kaldı. Önümüzde daha bir aylık bir süreç var. Şu anda yaş terim yapan firmalarımız var. İç piyasaya giden firmalar var. Kaba aşı diye adlandırdığımız. Hasat dönemi çok güzel geçiyor. Fakat işte işçi sıkıntısı var. Aynı zamanda ürünlerimiz bu yıl çok bereketli. 10 kasa dediğimiz ağaçlarda 20 kasa çıkıyor. Üreticilerimiz için de, esnaflarımız için de bereketli bir sene. İnşallah her yıl böyle olur.